Peki Zafer Akıncı ne der? Çocuğumuza nasıl davranalım? Ödül ve cezayı nasıl verelim?
Bir kere
Doğru ne yapalım?
demokratik bir kuralları söyleyeyim ben size. Hatta bunun e, bilimsel çalışmasını da söyleyeyim, kuralı da söyleyeyim. Birincisi, Doktor Kristin Knox diye birisinin çocuklarla iyi iletişim teknikleri e, diye bir çalışma yayınladı. Dedi ki, biz dedi çocuklara bir, kesinlikle kararlı olmak zorundayız. İki, çocuklarımıza net olmak zorundayız. Mesela bizim bizim çocuklarımıza <laughs> her yer Nur Viral, her yer Nur Viral. Artık bütün eşyalardan Nur Viral çıkıyor.
Ya hocam.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Eğer çocuklarımıza net değilsek buradan kaybediyoruz. Şimdi ben sana bir şeyler göstereyim.
Peki.
Anne babaların, bu demokratik olmayı açacağım. Anne babaların çocuklara söz geçirme teknikleri var kullandı. En çok kullanılan yöntemlerden birisi ne? Dırdır etmek. Hatta bunun türküsü bile var. Dırdır etme. Keşke bulabilsek şimdi. Dırdır etme diye bir şey var. Dırdır etme ne biliyor musun? Bir çocuğa annenin defalarca ses tonunu yavaş yavaş artırarak bir şeyi elli kere söyleyip yaptırma gayreti.
Ben size onu söyleyeyim mi?
Hemen bir şeyi bıraktır, ders çalıştı mesela veya odan
Kalk odanı topla.
Kızım ders çalış hadi.
toplan.
Hadi bak vakit geçiyor.
Tamam çalışacağım anne.
Bak.
Kızım, kızım çalışsana. Ben geliyorum gidiyorum sen havalara bakıyorsun. Bakayım kaç sayfa. Bak çalışmamış daha. Daha kaçıncı sayfadasın daha. Çalış. Hadi.
Tamam çalışacağım.
Kızım çabuk ol. Kızım biraz hareketlen, canlan, ders çalış. Bak çok az zaman kaldı.
Tamam anne çalışacağım.
Kızım çalışsana hadi.
Suçla. Hep böyle diyorsun anne bak çalışma isteğim gitti de.
Bu anne böyle yükselte yükselte gider. <laughs> Çalışmıyorum ama.
Senin yüzünden çalışmıyorum de.
Tamam.
Çocuklar da numaracı olduğu için biraz. Zaten çalışmamak için bahane arıyor.
Bu uysal çocuk hocam.
Sen de dırdır edince yok.
Uysal.
İsyan, onun isyan etme halini görmedin sen. Şimdi içindeki <laughs> efsane ortaya çıksın. Hadi bakalım isyan et.
Tamam.
Kızım hadi.
Anne çalışıyorum görmüyor musun?
Nerede çalışıyorsun? Kaç sayfa yaptın daha?
Kaç sayfa? İki sayfa yaptım. Kaç sayfa yapacağım bir saatte?
Nerede iki sayfa? Hani bakayım, bakayım nerede? Daha hiçbir şey çalıştığın yok. Sen zaten çalışma. Çalışmaya çalışmaya ben senin notlarını göreceğim. Sene sonunda göreceğim ben.
Anneciğim çalışıyorum ama çalışma isteğim kalmadı.
Çalışma çalışma yok.
Ben dışarı çıkmak istedim şu an.
Nasıl çalışma isteğin kaldı?
İz kalmadı.
Hiç senin çalışma isteğin yok ki zaten.
Gördün mü bak ne oldu?
Nasıl yok ya?
Ders saati boyunca öyle dedi böyle dedi.
Dır dır.
İkinci yöntem var. Ee, dilemek, aşırı ummak, aşırı hoşgörülü aile. Yani ne demek? Ee, rica ederek söyle. Yavrucuğum ders çalışır mısın rica ediyorum gibi. Bir söyle Nur.
Ben kabul ediyorum değil mi çalışmayı?
Yok etmiyorsun.
Tamam.
Bunların hiçbiri sonuç vermiyor.
Güzel kızım.
Tamam.
Hadi ne olur. Allah aşkına bak dersini çalış. Zaman da çabuk geçiyor. Bak bu sene pıt diye geçecek. Sene sonunda iyi not almak istemez misin? Hadi Allah aşkına bak.
Tamam çalışıyorum anne.
Güzel güzel derslerini çalış, tamam mı?
Ama
Bak sene sonunda gelecek karnen güzel gelsin. Kimseye rezil olmayalım. Hadi benim güzel kızım hadi.
tamam yarın bir dizi hakkında konuşacaktık arkadaşlar. Rezil olmamak için onu izleyebilir miyim?
Ne dizisi kızım? Lütfen Allah aşkına dersine bak.
Tamam. Gördün mü? Dur.
Bu da işte rica etmenin sonu. Şimdi yalvarıcı anneler var. Yalvararak hallediyor. Yalvarıyorum yavrum bak ne olursun. Bak ben gerçekten öyle kendini derbeder eden anne. Yalvara yalvara yapıyor.
Nasıl bir yapın hocam?
Yapıyor. Bak.
Hocam yalvaran anneyi siz yapın Allah aşkına.
Yok yok bak. <laughs> Bak. Yalvara yalvara en sonunda psikopata bağlayıp ortalığı dağıtıyor.
Bir Allah aşkına yapın.
Yalvarıyor bak.
Allah aşkına.
Yalvarırken anne değil de babayı yapayım. Yalvaran baba. Nasıl yalvaracağım ya? <laughs> Şeyim değil ya.
Ya.
Hiç uygun değil ha.
Sonra Nur'u eleştir. Nur hiç de rol yapamıyorsun.
Tamam bu iş kolay demedim. Ama ben anlatıcıyım. Yapıcı değilim ki. Bak yapam tutuldum.
Hocam ben de oyuncu muyum?
Heyecandan tutuldum. Panik, panik geçiriyorum.
Bir yalvaran anne olun. Yalvaran anneyi daha güzel yapıyorsunuz siz.
Bak şöyle. Yavrucuğum ne olursun. Bak seni çok seviyorum. Baban çok kızıyor. Bilmem ne oluyor. Çok üzülüyorum ben. Çok, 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 çok. Kızın da içi şişiyor. Ya yeter diyor ya. Yeter anlatma bana diyor, tamam mı? En sonunda anne yavrum böyle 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 böyle. Senin çocuğun da sana yapsın inşallah.
Hocam sen de evlatlarından gör inşallah. Senin çocukların da bu.
Beni böyle yalvartırıyorsun, bende sepetlerim var. Leğenlere. <laughs> Oraya geldi oraya.
Ay hocam. Ama çocuklar bazen bize vallahi böyle yalvarttırıyorlar hocam ya.
Tabii, tabii.
Yemin ediyorum kendimizi görüyoruz değil mi hocamın anlatımlarında?
Tabii. Bir de rüşvetçiler var. Eğer dersini çalışırsan babana söylerim, buraya izin veririz.
Evet.
Hep böyle, hep böyle.
Rüşvetçi anne.
Evet. Odanı toplarsan hafta sonu izin veririm. Bilmem ne olursa böyle. Hep. Hmm. <laughs> Yani şu. <laughs> Çocuğun kafasına sürekli. Bak şimdi. Eğer ders çalışırsa. Ya da şöyle, bu daha güzel. Kumbaradan daha güzel. Bak şimdi. Ses etme. Sen dersini çalış. Ses etme. Hadi. Anne. <laughs> Böyle anneler var ya. Hadi bak. Hadi bak. Şey yapma. Hadi bak.
Bir bir.
Hadi bak. Dersini çalış. Odanı topla. Hadi. Şş, ses çıkar. Kimseye söyleme. Kardeşlerine söyleme. Bu.
Çocuk çalışıyor mu böyle?
Hayır. Yapar gibi duruyor. Anne çalıştım olmadı diyor. Rüşvet çocuğun ahlakını bozar. Bak altını çiziyorum.
Bir anne tipi daha var, o da çok acayip. Boş tehdit ve şantaj savuran.
Aa, bunda üstümüze yoktu.
<laughs>
<laughs> Ay, dur bunu ben yapacağım.
Nur, bekliyoruz performans. Evet, evet.
Hadi dersini yap. Dersini yap. Bak yapmazsan baban gelir. Ben ben de ben bir şey yap. Baban gelir. Etini kemiğinden ayırır. <laughs>
Anne, sen de ya yapacağım işte. Niye hep her şeyi söylüyorsun?
Ben bilmem. Vallahi ister yap, ister yapma. Babanın gelmesine az kaldı. Sen kendin.
Ben de yaptığın alışverişi söylerim.
Ne alışverişini?
Bugün yaptığın alışverişi.
Gördün mü? Aferin. Aferin kız. Bunu biz söylememiştik. Kendi üretti. Demek ki özünde onun da bir şantajcı. <laughs> Hemen de aklına geldi.
Peki hocam tam bu durumda ne yapacağız?
Kadını.
Çocuğumuz bize bunu söyledi.
Bittiğin andır. Şu an yapacağın hiçbir şey yok. Ne yapsan sıvamış olacaksın yere.
Hop bir U dönüşü. Kızım sonra da çalışabilirsin mi diyeceğiz.
Bak. Çok kötü. Tabii. Çok kötü bak. Çok kötü. Hiç ses çıkartma. Bu durumda kalırsa sen anneyle böyle mi konuşuyorsun? Peki de kaç ortamı terk et. <laughs> Çünkü orada çocuğun kafasında rakip bir kadın pozisyona gelsin. İki kadın kavga ediyor gibi olur. Tehdit ve şantaj iticidir. Çocuğun kafasındaki bütün güven duygusu gider. Baban gelince seni öldürecek, etini kemiğini ayıracak dedin. Baban gelince onun kemiğini ayırması lazım. Yapmayınca ne olacak? Sen boş tehditler savuran saçma sapan bir anne pozisyonda kalırsın.
Hocam size bir müjdem var. Dırdır etme müziğimiz hazır.
Yok ya. Hani? Bakalım.
Gelsin mi?
Yemek yapmayı bilmezsin, ütüden anlamazsın.
<laughs>
Yemek yapmayı bilmezsin, ütüden anlamazsın.
Geliyor dırdır kısmı, burası değil. Geliyor mu?
İki dakika geç kalsam hesap kitap sorarsın. Çok konuşma, kem küm etme, yüreğimi tüketme. Sevdiğimi inkar etme, Allah'ın var mı senin? Dır dır etme, vır vır etme, canımı sıkma benim. Sevdiğime pişman etme, Allah'ın var mı senin? Dır dır etme,
Duralım.
Ya bu dırdır hep bize mi mahsus bir şey?
Evet, öyle deniyor.
Erkekler de dırdır ediyor.
Çok. Ben erkeğin dırdır edenine çok geldim seanslarda.
Siz kadınlar üzerine yıktınız ama dırdır meselesini.
Yok, yıkmadım. Kadınların sayısı istatistiki olarak sayısı popülatif olarak daha fazla. Kadınların dırdır etme. Çünkü kadınların konuşmayla ilgili böyle bir şey. Dırdır belirli bir sürede sürekli aynı şeyi e, tekrar etme.
Peki tehdit ve şantaj da yapmayacağız. Tehdit etmeyeceğiz, şantaj yapmayacağız.
Tabii. Bir de iyi gibi yaklaşıp işi hakaret ve bedduaya götüren aşırı beklentili tutarsız anne tipi var. Geliyor mesela, yavrum bak diyor, hadi ders çalışalım inşallah böyle bilmem ne falan filan.
Sen bak çok iyi olacak. Hadi dersini çalış bilmem ne. Buradan birden kadının içinde bir dönüşüm oluyor.
Ne oluyor? Sinir ediyor çünkü.
Yavrucuğum falan, tamam o yapmıyor ya.
Evet.
Yavrucuğum böyle falan. Hadi bakalım dersimizi çalışalım, şey yapalım falan. Sen kime çektin? Allah senin var ya. Birden kadının içinden canavar çıkıyor. Bu tartışma programlarında da var. Bazı adamlarda görüyorsunuz. Adam efendim buyurun diyor falan. Burada aslında bir kişilik probleminin de göstergesi. Buyurun olur mu? Efendim lütfen saygılı konuşalım falan. Aa! Birden titremeye başlıyor. <laughs> Titremeye başlıyor adam. <laughs> Diyorsun ki ya bunun içinden bu nasıl çıktı? Hayır, biraz önce İstanbul beyefendisi olan bir adam nasıl böyle oldu? Arkadaş örtük örtülü kişilik kuramı diye bir şey tabii tabii.
<laughs> Çok yaşa.
Bizim, aha, tabii. Bizim annemiz de geliyor geliyor. Yavrucuğum Allah senden razı olsun bak. İnşallah sen yap ki senin de önüne gelsin falan. Boyun devrilsin, senden olan da sana yapsın inşallah. <laughs> Öyle. Bunu biz nerede görüyoruz? Çok kötü bir benzetme ama yapmak zorundayım. Para isteyen dilenciye para vermediğinde arkandan laf saymaz. <laughs>
Hocam arkadan değil, Kadıköy'deyim. Dilenci geldi, para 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 istiyor benden. Ya tamam ne olur şimdi git falan diyorum. Ben nasıl da sinirim de bozuk, üzgünüm bir şeyde duruyorum böyle. Bana yemin ediyorum aynen şöyle dedi. Ebru Gündeş gözlü ablam. Bildiğiniz bütün güzel şeyleri söyledi. Para vermeyince sen kendini ne zannedersin dedi. <laughs> Bütün o söylediği hakaret, şey iltifatlar birdenbire hakarete dönüştü.
Aynen öyle. Bak aynen böyle bak. Bir çok hızlı bir geçiş oluyor. İşte bu sonki hal gerçek kişilik. Allah razı olsun, Allah seni daha çok büyütsün. Böyle adam önünden geçiyor ya. Bak şöyle size göstereyim. Para vermiyor. Şimdi sen benim önümden geç. Şuradan gel, geriye geriden yavaş yavaş gel. Allah razı olsun, Rabbim güzelliğine bağışlasın, boyun posun devrilsin inşallah. <laughs> Yani o geçiş sürecinde kişilikte bir formal değişim oluyor.
Yani anneler de böyle oluyor diyorsunuz ha.
Bir <laughs> tabii tabii. Bir epizot oluyor orada.
Çalış kızım, çalış güzel yavrum.
Muhtemelen bir beddua epizodu diye epizodik bir durum var. Ne oluyor orada? Şartel atıyor kadın.
Hoca bize doğruyu göster o zaman.
<laughs>
Zafer hocam çok az süremiz kaldı. Nasıl yaklaşalım çocuklarımıza?
Birkaç tane daha var, onu da söyleyeyim yapmayın diye. Doğruyu gösteriyorum. Neyi yanlış yaptığımızı durduralım. Bir de nasihatçiler var.
Nasihatçı.
Geliyor hemen. Hemen bir şey olduğunda, yavrum bak dersini çalışmıyorsun ya, ben de senin yaşındayken gerçekten kadın çocuğun içi şişiyor, içi şişiyor, bunu alıyor.
Hocam biz öyle demeyiz şu. Bak sana bütün imkanları sunduk. Bak odan güzel, her şeyin var. Biz ne yapardık? Bir tek göz odada.
Annemiz babamız orada sohbet ederken, televizyon açıkken köşede yerde ders yapardık biz. Ama başarılı olduk işte, görüyorsun.
Tabii. Bir de başa kalk. Bunun bir de başa kalkıp oh çeken tipi var. Gördün mü ben sana demiştim işte arkadaşların seni böyle ortada bırakır.
Oh canıma değsin.
Anladın mı böyle oh çeken? Bu çocukla aranızdaki bütün şeyi açar. Bir tane kaldı, son bir tane. Bu da bağırıp öfke nöbeti geçiren grup. O da ne biliyor musun bağırıp öfke nöbeti geçiren grup? Ee, çıldırıyor. Senin böyle titriye titriye <laughs> anneler tanıdık gelebilir bazı. Böyle laflayan anne. Bunların hepsi çocuklar aranızı bozar. İllüzyon Üniversitesi'nde e, e, Christine Jester diye bir e, doktorun yaptığı bir çalışma var. Diyor ki dört tane yöntemi düzgün uygula sonuç al. Birisi yanılsamalı seçimli. Yani çocuğa gelip ders çalış demek yerine yavrucuğum yatmayı mı istersin ders çalışmayı mı?
Seçenek mi sunalım?
İki seçeneği indir. Yani senin istediğin bir tane bir de onun istemediğini koy.
Hmm. Ya yatmayı istiyorum derse hocam?
İki seçenek. Efendim?
Yatmayı istiyorum derse?
Git hadi ışığı söndürüp yatalım. Zaten canı sıkılır.
E ders çalışması gerekiyor.
E, kötü olursa da eğer sınav sonucu kötü olursa da o zaman babana hesap vermeyi mi istersin yoksa e, bilgisayarın kaldırılmasını mı? Her şeyi seçeneğe ayır. Çocuk kendi tercihlerinin bedelini ödesin.
Hmm.
Ama her tercihin sonucunda bir bedel olmalı. Bak ceza kuramlarında en kötü şey ne biliyor musun? Cezayı biz kişiselleştiriyoruz. Yani ceza verirken çocuğa nasıl ceza veriyoruz biliyor musun? Sen ders çalışma işte böyle artık yasak, televizyon yasak, bilmem ne yasak böyle. Bu şahsi cezadır, çocuğun kişiliğini bozar. Ceza vermek için ön anlaşma kuralı şart. Bak yavrucuğum, evimizin kuralı var. Herkes görevini yapacak. Senin görevin ders çalışmak. Eğer ders çalışmazsak, görevimizi yapmazsak ne olur? Bilgisayar gider, televizyon gider. Baştan anlaşacaksın, böyle konuşacaksın. İyiyken zaten çocuk birçok şeyi evet der. Ee, sonuçta uygulayıcı, cezai uygulayıcı olursan bedel ödemez. Bak annelerin en çok kaybettiği yer cezayı kişiselleştirdiği için kötü bir noktaya gider. Mesela anneler ne der? Çocukların en çok kullandığı numaralardan biri neden yatıyorum? Neden yatıyorum bu saatte?
Sen niye yatmıyorsun?
Sen niye yatmıyorsun? Burada ben öyle istiyorum dediğin anda çocukla arandaki şey kopar. Artık bu kişisel e, eli kamçılı anneye dönüşür.